Bir kapatma.
Anladın mı? Peki.
Ha? Motor yıkarken radyatör kısmına uzaktan sakın su tutmuyorsunuz. Ben şu malzemeleri alıp geleyim. Şimdi bir bezle kuruluyoruz motorumuzu. Göster ver kısmı. Yani arkadaşlar motor kullanmak sadece sürüş değil. Görürsünüz temizliğidir. Yani vesaire her şeyi vardır. Motorcular özgürdür diyor da motorcular sıkıntıları da çoktur. İyice kuruluyoruz. Motorumuzu temizleyelim ya, yağmurdan hepsi çamurdan mahvolmuştur.
Bakım farzdır.
Bakım şart. Sen motoruna bakım yapmasan motor senin yolda da bırakır, çamurda da bırakır, şey izde de bırakır.
Aynen öyle kral.
Her yerde bırakır.
İlk hali çamur içindeydi. Görmeniz lazım.
Gördünüz ki zaten videonun başında gördünüz.
Yamaha Y Z F R yirmi beş temizlik. Motorunu seversen motor da seni sever. Motor seni yolda bırakmaz. Şimdi bu işlemimiz tamam. Şimdi bu M C kare E bir modeli. Bununla e, motorunuzun cilalıyorsunuz. Temizlikten sonra bu cilama işlemi başlıyor. Motorun parlak olmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani bu cilama, cilalama işlemiyle sadece motoru tek değil, kaskın vizörü olur, kask olur. Genel cilalama yapabilir, cilalama yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Revs your heart. Kalbinin ritmi. Yamaha öyle bir şey demiş. Kalbimin ritmi demiş. Genel temizlik şartı motora. Çoktandır yıkamamıştık. Motorumuzu yıkayalım. Motorunuzu sevin. Motorunuz da sizi sever. Bakımları olsun, yağ olsun, zincir bakımı olsun. Siz bunları zamanında yaptığınız sürece motor sizi yolda bırakmaz. Bu da benim size sözüm olsun. Motor beş bin kilometrede bakım diyorsa beş binde bakım yapın arkadaşlar. Yani siz kalkıp da altı bin yedi binde bakım yaparsanız zaten o motor her türlü sizi yolda bırakır, yatakta sarar. Eski yağ olduğu için. Düşünün siz aç yürüyorsunuz. E aç ayı oynamaz. Hani aç ayı oynamaz ha. O da öyle. Motoru çalıştırırken yeni evden çıkarıyorsunuz. İlk beş dakika çalıştırın, boşta çalıştırın, motor ısınsın, öyle hareket edin.
Yani siz motorunuzu severseniz motorunuz da sizi yolda bırakmaz diye düşünüyorum. Balataları temizleyelim. Disk. Radyatörü dediğim gibi radyatöre sakın tazıklı su çok vurmayın. Bakın ilk başta ben yanlışlıkla vurdum. Hepsi ezildi. Alüminyum olduğunu bilmiyordum. Acele, acemiliğime denk geldi.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi ezilmiş.
Ya bayiye söyledim zaten, dedi bir şey olmaz ama gene hani vurmayın. Su vurmayın oraya.
Trafikçi abiler de geldi. Şöyle göstereyim.
Trafik araçları geldi, kankalarımız geldi. Kendileri beni çok sever. Kendileri hep çevirmeye taktırırlar beni. Umarım videomu beğenirsiniz. R yirmi beş temizlik. Şöyle jantlarımıza giriyoruz. A B S'ye giriyoruz. Temizlik şart. Arka janta girelim. Arka jant zincirden dolayı çok şey olmuş. Zincir bakımı temizliği de gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videomuz zincir temizliği olacak. Buralara iyice giriyoruz. Çok çamur olmuş motorumuz. Egzozunuza mutlaka koruma takıyorsunuz. Bir yere sütun sürer falan filan mahvolur egzozunuz. Son bir işlem kaldı.
M C kare iki P iki. Bu da balata spreyi. Balatanıza sıkıyorsunuz.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Balatalarda paslanma bazen oluyor. Şuralara sıkabiliyorsunuz. İlla balata yerine tek değil ha. Paslı olacak her yere sü- sürebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz videoyu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videomda tekrar görüşürüz.